Dışarıda yediğiniz tavuk burgerleri unutuyorsunuz ve hemen bu videoya odaklanıyorsunuz. Önce soğanlarımızı küçük küpler halinde kesiyoruz. Az yağda karamelize edip kurutuyoruz ve soğuması için kenarda bekletiyoruz. Tavuk göğsümüzü önce blenderdan geçirip kurutulmuş sarımsak, paprika, tuz, karabiber, soğanlarımızı ekleyip tekrar blenderdan geçiriyoruz. Ellerimizi yağlayıp harcımızı köfte haline getiriyoruz ve üstünü streçle kaplayıp buzluğa soğumaya bırakıyoruz. Bu sırada sosumuzu yapıyoruz. Mayonez, hardal, küçük küpler halinde kestiğimiz turşular ve turşunun suyundan ekleyip baharatımızı da koyuyoruz ve bir güzel karıştırıp kenarda bekletiyoruz. Bir tabağa un, diğer tabağa un, paprika, kurutulmuş sarımsak, tuz, baharatlarımızı ekleyip balçık kıvamına gelene kadar su katıyoruz ve köftelerimizi önce una, sonra balçığa, sonra tekrar una koyup kızgın derin yağda kızartıyoruz. Kestiğimiz marullarımızla ekmeğin arasına sos, köfte ve marul koyup yiyoruz. Bayılacaksınız. Lezzeti çok iyi. Yaparsanız yorumlarda buluşalım. Afiyet olsun.